Opel Corsa D kasa araçlarda aracın servis bakım ışığını nasıl söndüreceğinizi bu videoda size göstermek istiyorum. Aracınızın kontağını kapatıp açtığınızda aracın hemen şu gösterge panelinde servis bakım ışığı olan I N S P yazısını göreceksiniz. I N S P, In Service Period, yani aracınızın servis bakım zamanını kullanıcıya bildiren bir uyarıdır. Aracınızın bakımı geldiği zaman kontağı her açtığınızda bu uyarı ekranda belirli bir süre belirecektir. Birçok kullanıcı bu servis ışığını nasıl söndüreceğini bilmiyor. Öncelikle bu servis ışığını nasıl söndüreceğinizi size göstermek istiyorum. Bu servis ışığını söndürebilmek için öncelikle aracın kontak anahtarını kapalı pozisyona getiriyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar öncelikle telefonumu şuraya sabitleyeyim. Kadrajda bulunan şuradaki tuşa basıyorum. Basılı tutarken aracın kontak anahtarını çeviriyorum. Dikkat edin. I N S P yazısı belirli bir süre yanıp sönecek. Daha sonra düz çizgi haline gelecektir. Yaklaşık bu sekiz saniye sürüyor. Diz düz çizgi haline geldiği zaman aracınızın servis bakım ışığını sıfırlamış, yani kapatmış oluyorsunuz. Dikkat edin. Şimdi aracın kapı, kontağını kapattım. Tekrar açtığım zaman servis bakım ışığı olan I N S P artık yanmayacaktır. Bir daha ne zaman yanar bu? üç yüz altmış beş gün ya da on beş bin kilometre. Hangisi erken dolarsa kontağı açtığınızda yine bu ekranda I N S P yazısı yazacaktır. Aracınızın yağ bakımını yaptırdıktan sonra buradan, e, I N S P servis ışığını resetlersiniz. on beş bin kilometre ya da üç yüz altmış beş gün hangisi erken dolarsa I N S P yazısı ekranda belirdiği an aracın servis bakımının yapılması gerektiğini araç size bildirir. Şimdi bazı kullanıcılar I N S P uyarısını sıfırlamayı unutuyorlar. Aracına, e, yağ bakımını yaptırıyorlar. Bu ekranda bu uyarıyı alınca tekrar yağ bakımı yaptırmalıyız mı diye endişeye düşebiliyorlar arkadaşlar. Eğer aracınızın yağ bakımını yaptırdıysanız, e, buradan resetleyebilirsiniz. Yani bu uyarıyı gördüğünüz zaman ille de yağ bakımınızı, yağ bakımını değiştirmenize gerek yoktur. E, benim Opel Corsa D kasa ile alakalı kanalımda, e, birçok video bulunmakta. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.